Hemen yatacağım.
Tersine, yok o seni çıkar mıyım tersine? Ben o yâre küser miyim hepsine? Yürü yürü de zalimin kızı. Başındaki fesi, ayağında çorap taşım fesine, ayağında çorap sarı fesine. Bir yürü yürü de zalimin kızı, esti acı poyraz ayırdı bizi.
Yalan yapıyormuş.
Bir yürü yürü de zalimin kızı, esti acı poyrazı.
Göndereyim.
Öyle ya.
Yeğenlerim, hepinize selam eder, baştan gözlerinizden öperim. Aziz, Nihat, Ali ve Hüseyin. E şimdi burada bir Ali gelmiş, ya, bir muhabbet ettik, sizi de andık. Yengen de sağ olsun bizim hatırımızı kırmadı. Bir iki türkü söyledi. Eğer orada dinler de siz de bir keder dağıtırsanız memnun oluruz. E, selamımız gelmiyor ama sevginiz her zaman için içerimizde. Ne kadar soğuk dursak da hiçbir zaman unutamıyoruz. Sevginizi kalbimden silemiyorum. Yeğenlerimin içerisinde gerçekten bunu özlemlikle söylüyorum. Büyük bir sevginiz var. Ama siz de nasıl bilirseniz öyle bilin.
Öyle ya.
Diyeceklerim bu kadar. Mutlu olun. Yaşantınızda ömür boyu mutluluklar dilerim. Hepiniz sağ olun.
Nihat, Aziz selam eder, gözlerinizden öperim. Gelinlere selam ederim, çocuklarıyla birlikte gözünüzden öperim.
Nihat'ım sen de diyor babayın oğlu değil misin? Ne diyor o eli uz diye söylemek istiyor.
Aziz'e söyle canım, ne söylersen söyle.
Aziz'e ne söylesin? Söylüyor işte daha.
Öyle eline sağlık, haydi.
O da diyor ki yahu diyor ben diyor babam gibi diyor cimri değilim diyor. Yani babası cimriymiş de kendinin eli bonkermiş. Biz burada böyle muhabbet ediyor.
Ee,
Kendi de biz gidek de yatak diyor. Şu muhabbette insan gider mi Ali?
he, gitmedi gibi bak sen de şahitsin. Kırmızın gibi yere gidiyor arkadaş.
İki dük...
Aziz, rakıyı bana aldırttırdı. Karpinar'a misafir geliyor. Rakı paramı senden alırım boşuna sakallı.
Tabii.
He.
Ula Aziz gibi adam da işte Irak'ın olsun da kalsın ya.
O sen?
Zülfar'ı bırak adam.
Ee,
Ya.
Boş mu?
<laughs> kendi üstünden atıyor. Vallahi rakı,
Aziz, Aziz gibi adamdan akıl olsun. Varınca alır.
rakı paramı alırım.
Tabii ya.
Haklı, adamcağız evine misafir geldi, sen alacaksın.
Ve benim vekilim Aziz ya, Aziz. E onu
Ee,
Vekili Aziz ne çabuk kurtuldu görüyor musun?
Sen bu adamın evine varsan sana kalır mı bunlar?
duyduktan sonra hey, oraları yıkar.
ee.
Hey!
Oraları yıkar yani.
Ali Aziz'i tavlıyor ki rakının borcunu ödesin diye.
Tabii tabii.
Öyle.
Tüm Zülfar amcamın çocuklarının şerefine.
Eyvallah, sağ olasınız.
Var olasınız.
Hasret bir şöyle hasret. Ben buldum.
Sen de bir an önce git, bir an önce gitseler de yapsam diye uğraşıyor.
Ben bu bantı bir çektirir alırım.
Kendi gitsin yapsın. Sonra ben yorgunum
Aziz'in
Vallahi.
sabahla kalkamam.
Aziz'in de gözlerinden öperim.
Bak ha.
Ta öbürlerine yok mu?
Öbürleri oraya.
Evet.
İlahi.
He.
<laughs> Görüyor musun?
Like.
Bir bant alırım boş bant. Vidayı alırım varırım. Orada doldurur ala gelirim.
Bu muhabbete.
Ee, bir bunu bilirse bir de bizim var.
Hasret sen mi söylüyorsun şimdi?
Takarık doldurur ala gelir.
Şu şeyi e, çalabiliyor musun? Benim türkümü.
Ali'nin uykusu uykusu kalmadı.
Ya bak Ali Ali Ali
Uykumu uyku.
<laughs> Uyku uyku
bu şimdi.
Aman bu o adam gibi diyor, eniştem yoldan gelirmiş akşamdan lambayı
yok diyor.
Yok Ali dün canım dün uyudu ya, dün uyudu karısında da.
söndürür yatar.
O perişanladıydı.
Sana
Yolda dedi ki bir çay içeyim de hemen yatayım.
Ya şimdi bir, bu gaflet geçti var ya, istersen sabaha otur.
İyi.
sen kurtardın mı?
Ben de
İyi, benim türkü benim.
Şimdi o adamın şeyine bastık.
Serhat.
deminden deminden şey içseydiniz, bir şey içseydiniz nasıl gidecek?
Serhat benim türkü benim. O Musa'yı falan geç.
Ya.
Kızıl suya geç.
He.
Alırım ya kafasını alırım. Semiha. Bunu orada görümüm Elif seyrederse benden çok çok selam söyle ha.
Aleykümselam.
Mehmet Ağa'ya selam ederim. Serfet'in gözlerinden öperim. Görümüm Elif'e çok çok selam ederim.
Mustafa.
Ha.
Mustafa'ya yok mu?
E?
Mustafa.
Ama Mustafa'ya da var, Nazlı'ya da var.
Memoş.
Selam var,
Memoş'a da var.
Onun başlangıç şeyini mi yapıyor?
ne var? <laughs> Ne var?
Hepsinin gözlerinden öperim.
Falan değil mi?
Yaşlılık ya, ıcık da kusura kalmasınlar. <laughs>
Necla, Necla.
Necla da geliyor mu?
Orada.
Ha, oradaysa Necla'nın da kocasına, Necli'ye çok çok selam eder. Çocuklarının hepsinin gözlerinden öperim.
Hangi dağın ardındasın sevdiğim, ben o yanlıya dönem dönem ağlayan.
Beni soranlara.
Bir mektup gönder ki kurban olduğum yüzlerime sürem sürem ağlayam. Diyem diyem ağlayam. Bir mektup gönder ki kurban olduğum yüzlerime sürem sürem ağlayam.
Ayağı açıyor mu, ayağı değil.
Diyem diyem ağlayam.
Şura nasıl olmuştu? Ha, şurasından değil mi? Ha, şurada, şurada değil mi?
Arif kızdım mıydı birbirine sarılıyorlar. Bir ağlasam mıydı? Telefon kapısı.
Şimdi gel otur. Geç şuna gitme götür.
Ya bir komşularda ya bir dosttaysan, bir şeye üzüldün kara yastaysan. Yataklara düştün ağır hastaysan, yar ben karaları giyem giyem ağlayan.